Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Akıncı TİHA'da yeni teslimatlar hız kesmeden devam etmekte. Son olarak 3 adet Akıncı tiha daha Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine girmiş bulunmakta. Yeni teslimatın açıklaması Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir tarafından yapıldı. Profesör Doktor İsmail Demir'in resmi Twitter hesabından yapılan açıklamada, 3 adet Akıncı TİHA'yı Hava Kuvvetleri Komutanlığımıza teslim ettik. Hayırlı olsun ifadelerini kullandı. HGK, Teber 82, MAM-T, MAM-L ve MAM-C mühimmatları yüklü Akıncı tiha farklı hedeflere karşı etkili bir yakın hava desteği unsuru oluşturacak. Test uçuşunda içten ikinci istasyonlarda MAM-T ve Teber 82 mühimmatlarının taşınması, asimetrik yükle uçuş kabiliyetinin de sergilenmesi açısından dikkatleri üzerine çekti. 3 adet Teber 82, 1 adet HGK 82, 2 adet MAM-L ve MAM-C ve 1 adet MAM-T'den oluşan mühimmat yükü yaklaşık 1230 kilograma denk gelmekte. Akıncı TİHA'ya çeşitli yerli mühimmatların entegrasyon süreci de devam ediyor. Daha önceden Akıncı TİHA'dan LGK-82 ve KGK SİHA 82 atışı yapılmıştı. Ayrıca TÜBİTAK SAGE tarafından IDEF 21'de tanıtılan gözde güdüm kitinin entegrasyonu için çalışmalar devam etmekte. Bayraktar Akıncı tiha için şimdiye kadar 4 ülkeyle, Bayraktar TB2 SİHA için ise 22 ülke ile ihracat sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmeler kapsamında Bayraktar TB2 SİHA'ların teslimatları sürerken, Bayraktar Akıncı tiha ve yer sistemlerinin 2023 yılından itibaren periyodik olarak teslim edilmesi hedeflenmekte. 2021'de 664 milyon dolarlık SİHA sistemi ihracatı gerçekleştirmiş olan Baykar, Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından açıklanan verilere göre savunma ve havacılık alanında en çok ihracat yapan firma oldu. Milli TİHA Bayraktar Akıncı ve Bayraktar TB2 SİHA'ya ilgi duyan birçok ülke ile görüşmeler devam etmekte. Daha güncel bilgiler için takipte kalın.